Hyundai'nin tersaneleri robotlarla çalışmaya başladı ve bunu da Almanya'nın Neura Robotics isimli bir şirketi var. Bu şirket iki bin on dokuz yılında kurulmuş ve özellikle robotların bilişsel gücünü yükseltmeye, işte robotların birlikte çalışmasına olanak tanıyan bir yapı üzerine inşa edilen robotlar tasarlıyorlar. Daha çok işte inşaatlarda, farklı sektörlerde, üretimde, lojistikte, sağlıkta kullanılacak muhakeme yeteneğine sahip robotlar üzerine çalışıyorlar bu Neura Robotics ve şimdi tersanede, Hyundai'nin tersanesinde de Neura Robotics kullanılacakmış. Bu robotlar dört ayaklı robotlar, insansı gibi ama tamamen hani böyle full humanoid robotlarda değil, gelişmiş manipülasyonları, takım çalışmasına uygun olarak tasarlanmışlar ve tersane zemininde karmaşık montajlar içinde ayrıca uygunlar. Bu endüstriyel otomasyonda gitgide daha fazla yine robotları göreceğimizi ve mesela dünyanın en büyük gemi üreticilerinden birinin kendi çözümü yerine yabancı bir üreticiyi kendi bünyesiyle buluşturmasını görüyoruz burada. Boston Dynamics'ten de yararlanabildi ama başka dışarıdan bir şirketin robotlarını almayı tercih ediyor.